Evet. Başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi bismillah.
Ha? Evet. Şimdi solumuza alalım. Merdiveni bir destek olarak kullanalım abi. Evet. Şimdi merdiveni basamak olarak kullanmamız lazım. Evet, her şey hazır. Şu an operasyon tam anlamıyla başka, başladı arkadaşlar. Evet. Şu an ilk büyük kukmayla başlıyorum.
Geldin mi?
Ha?
Geldi mi lan?
Geldim.
Ey, yok yok yok. Bir dışarı çıktı.
Var mı çıkan?
Hiç çıkmadı lan. İki tane bir şey.
Piştiler moruk içeride. Yok, ikinci kukmayı döküyorum şimdi.
Şey yok ettin değil mi? Topu.
Deldim deldim. Top duruyor abi. Bir ucunu deldim. Bayağı büyük bir delik açtım.
Ha.
Anasını siktim, ne ölmemesi abi. Anası sikildi, ne ölmemesi ya.
Bıçak vereyim mi top için?
<laughs> Piştiler ya lan.
Abi fırçalamaz.
Hemen.
O sonra alır. Oh oh oh. Duman geliyor ya.
İptal. Operasyon başarıyla tamamlanmıştır.
Tamam. Şimdi in aşağı o bir yarın alırsın. Meyveni yarın alırsın.
Evet. Telefonumu alayım öncelikle.
Ha, telefonu. Şey, Ömer.
Efendim abi.
Aslında onu şimdi çıkarabilirsin ama sen buraya getirdiğin zaman millete saldırabilir ya.
Evet.
O dursun dursun. Yok. O, o daha kaybolur gider. Kendisi durmaz daha orada.
Abi anam ana kalmadı. Getiriyorum bak. Görüntüyü izlersiniz.